Etkinlik 1. Bir miktar kalay metali içerisinde hava bulunan bir fanus içerisine konularak dijital terazi üzerinde tartılır. Şurada tartmış havayla kalay 168 gram. Daha sonra fanus kapalıyken kalay metali ısıtılır. Isıtma işlemi sırasında kalay kap içerisindeki oksijen gazıyla tepkimeye girerek beyaz renkli bir katı olan kalay 4 oksit, yani şurada beyaz tozu göstermiş, bileşiğini oluşturur. Deneyin başlangıcında ve sonunda yapılan tartım sonuçları görselde yer almaktadır. Buna göre doğru yanlış bir bakalım. Tepkime denklemi kalay oksijenle tepkimeye girmiş, kalay 4 oksit oluşturmuş. Burası doğru. Kapta kimyasal bir değişim gerçekleşmiştir. Evet, reaktifler ve ürünler farklı maddeler. Ki burada zaten renk değişimi var. Farklı madde oluşmuş. Kimyasal değişim doğru dedik. Terazi ile yapılan kütle ölçümleri sonucunda elde edilen veriler kimyasal tepkimenin kanıtıdır. Burası yanlış. Çünkü kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur ama sadece kimyasal tepkimelerde değil, fiziksel olaylarda da, yani buraya su koysaydık su buharlaşsaydı yine kütle değişmeyecekti. O yüzden burası yanlış. Kaptaki havanın kütlesi azalmıştır. Burası doğru çünkü havanın içerisinde oksijen var. Oksijen tepkimeye girerek işte kalay 4 oksiti oluşturuyormuş. Doğru. Kaptaki katı kütlesi artmıştır. Evet, buradaki gazın bir kısmı çünkü katıya dönüşüyor. Bundan dolayı burası da doğru. Kaptaki kütle zamanla artmıştır. Başlangıçta 168 gram, son durumda 168 gram. Zaten kapalı kaplarda kütle her zaman korunur. O zaman burası yanlış. Kalay metalinin kimyasal özelliği değişmiştir. Evet, kimyasal tepkime olduğu için kimyasal özellik değişecek. Doğru. Tepkimede atom sayısı ve türü korunmuştur. Tüm kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve türü her zaman korunur. Yani bir kalay giriyorsa bir kalay çıkıyor. İki oksijen giriyorsa iki oksijen çıkıyor. Bu şekilde doğru. Bu deneyde gözlemlenebilir. Yani makroskobik bir değişim meydana gelmiştir. Evet, burada renk değişimi gözlenebilir bir değişimdir. Burası da doğru. Deney açık kapta yapılsaydı kütle korunumu gözlemlenebilirdi demiş. Burası yanlış. Deney açık kapta yapılsaydı buradaki işte havanın kütlesini ölçemeyecektik. Bundan dolayı yanlış dedik.